Obez olduğumu en kolay nasıl anlarım? Bu bir göbek çevresi ölçümü müdür?
Ayakta durduğun zaman bağcıklarını görebiliyor musun <laughs> diye bakarım ben konuya.
Ben şu an yüksek kilolu çıkıyorum. Endokrinolog makinesinde ölçülüyorum. Kas oranım ve yağ oranım yüzünden ideal çıkıyor.
Ölçüldüğü zaman İdeal çıkıyorsun o zaman.
İşte o klasik ilk Tanita'nın çıkarmış olduğu şeyler oldukça ucuzladı.
Tanita'nın çıkardı. Evet.
Onlar eve girebilir belki. Zaten bizim obeziteyle mücadelede benim hep ısrarla söylemeye çalıştığım da bu. Kendi başımıza yapılacak bir şey değil bu.
Kilosu normal, görünüş normal ama o kadar kası yok ve iç yağı çok ki obez. Ya benim kilom da normal, her şeyim de normal, aynada da iyi duruyor ama gideyim bir ölçtüreyim demez.
Abi o adamın
Dolayısıyla sağlıkta da hekim olarak bizim çabamız, bu programın da belki en önemli amaçlarından bir tanesi sağlık bilincinin artması. Bu bilinç olmadan, farkındalık olmadan mücadele diye bir şeyden bahsetmek mümkün değil.
Artması.
Mücadelenin birinci basamağı zaten bu farkındalığı oluşturmak. Bende var mı? Şüphe. Her şey bir şüpheyle başlayacak.
Okey.
Her şey çok güzel. Hiçbir şey güzel değil. Nefes almak ne kadar zor bir şey aslında.
Evet, okey.
Bunları eve değilse bile ASM'lerin, yani aile sağlık merkezi eski adıyla işte sağlık ocaklarımızda çoğunda bunlar var.
Var, artımız.
Aile hekimimize bir uğrayacağız, bir ölçümler yapacak. Evde de çok basit. Kol çevresi, boyun çevresi, bel çevresi.
Ha, okey.